Borsamızın geldiği durum, mikrofonu birisinin eline alıp lütfen çocukları pistten alalım ibaresini kullanmadan hemen önceki hali şu anda. Titan Saadet Zinciri oluştu borsada. Bundan haberin yok muhtemelen. Fakat sistem sonradan girenlerin paralarını yemek üzerine çalışan bir sistemdir aslında ve her Ponzi sistemi patlamaya mahkumdur. Adamlara hadi şu kağıda girelim demiş, aynı gün kendisi o kağıdı satmış. Bedava peynir sadece fare kapanında var arkadaşlar. Ben altınla olan ilişiğimi cuma günü kestim. Şey daha güvenli bence. Neyse onu söylemeyeyim, suça girer.
Herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni bölümümüze hepiniz hoş geldiniz. Bir bölüm önce sözünü verdiğimiz konuyu şimdi konuşacağız. Borsa. Mustafa'cığım, borsa 120 binlerde. Biliyorum çok konuşmayı sevmiyorsun borsayı ama artık sözümüzü vermiş olduk ve çok soru geliyor. Merak edilen bir konu.
Konuşmamız gereken, yola çıkarken yani ben birilerini bir şeylere uyandırmak için yapıyorum bu işi demiştim. Borsa içinde birilerini bir şeylere uyandırmam lazım. O yüzden bu konuyu çekmemiz gerekiyor. Muhtemelen az evvel dedim ya borsayı konuşmayı sevmiyorum diye. İnsanlar diyecek ki niye konuşmayı sevmiyor acaba? Çünkü ben borsayı genel olarak sevmiyorum, Türkiye borsasını. Borsa İstanbul derinliği olan bir piyasa değil bana kalırsa. Bir borsanın olması gerektiği kadar derin değil, sığ ve yüzeysel. Birkaç kağıdı çıkartırsak, BIST 30 endeksindeki hisseleri çıkartırsak ki BIST 30 endeksindeki hisselerin de yeteri kadar derinlikli olduğunu düşünmüyorum hepsinin. Geriye sığ şirketler kalıyor. Yeteri kadar üzerinde işlem yapılmayan, tahtasına baktığın zaman alıcılar satıcılar kısmında yüksek miktarda emir barındırmayan şirketler kalıyor. Bu da üzerinde oynamaya çok müsait bir durum oluşturuyor. Endeks 30 kontratlarının bazıları, örnek vereyim mesela Tüpraş ya da işte bankacılık hisseleri, büyük bankaların bankacılık hisseleri. Bunlar için derinlikli diyebilirim. Çünkü milyon lotlar var tahtasında, alıcı satıcı tarafında. Yani kolaylıkla pat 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 kademe atabileceğin hisseler değil onlar. Onu yemez, anladın mı? Ama borsanın geneli maalesef bu tarz kağıtlarla dolu. Biz derin değiliz. Şirketler kötü demiyorum bu arada. Bizim borsamız derin değil. Bizim yatırım pazarımız derin değil. Ya da işte yatırımcı sayımız derin değil. İkincisi yatırımcı sayısı. Bizim borsamızı taşıyan bu zamana kadar hep yabancı yatırımcıydı. Az sayıda yabancı yatırımcımız var. Belki 10 bin, 15 bin, neyse bilmiyorum tam rakamı. Ama bu adamlar çok kuvvetli paralarla gelip işlem yapıp gidiyorlardı. Şimdi uzun müddettir kaçır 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 borsada yabancı yatırımcı kalmadı. Ben bunu söylüyorum, bazen itiraz ediyorlar var diye, yok. Açıp takas oranlarına bakabilirler. Şu anda Borsa İstanbul neye benziyor? Bir düğün salonunda yapılan düğünü düşün.
Düğüne herkes gelir oturur masalarına falan. Daha işte şeyi beklersin. Gelin damadın çıkmasını. Düğün henüz başlamamıştır ama müzik başlar. Böyle bir karmaşık ortam falan. Ve pistte çocuklar koşar. Cıvır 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 o oraya atlar, o buraya atlar. Bir sürü çocuk. Ortalık karışır, kafalar şişer falan. Ve sonra mikrofonu birisi eline alır. Gelinle damat görüneceği zaman orada lütfen çocukları pistten alalım. Borsamızın geldiği durum mikrofonu birisinin eline alıp lütfen çocukları pistten alalım ibaresini kullanmadan hemen önceki hali şu anda.
Damadın gelişini duyuran
Bravo. Damat burada göründüğü zaman diyecekler ki çocukları pistten alalım. Şu anda çocuklar kimler? Orada koşuşturan çocuklar. Onların kim olduğunu da söyleyeyim. Borsamız uzun zamandır 1 milyon 100 bin yatırımcı sayısıyla ortalama gidiyordu. Borsanın bundan bir önceki 124 bin hamlesine gidişinde yaptığı rallide katılanlar ve sonrasında işte pandemi dönemi, pandemi sonrasında bir ralli daha yaptık. Bu esnada katılanlarla birlikte 400 bin yeni yerli yatırımcı geldi borsaya. Şu anda sayımız 1,5 milyon. Borsa oradan buralara nasıl geldi? Ben diyorum ya, yabancı yatırımcı gitti. Yabancı yatırımcı gittiyse borsayı kim kaldırıyor? Borsayı şu anda ucuz krediyi bulan, ucuz kredi nedeniyle dolara gidemeyen, işte baskılama yüzünden ya da işte çok şişmiş ev fiyatlarına gidemeyen, altının trenini kaçıran, ya bu parayla ne yapacağız diyen herkes mecburen borsaya gidiyor.
ihtiyaç kredisi alıp borsa mı oynuyor?
Çok tabii ihtiyaç kredisi alıp borsa oynayan var. Kredi kartından bütün limitini nakit olarak çekip borsaya giren var. Borsada kredili işlem yapan var. Ve bu saydıklarımın hepsi aslında pistte şu anda koşuşturan çocuklar. Bunu bir eleştiri ya da aşağılama olarak söylemiyorum. Gözünüzde net canlansın, bir örnek olsun diye söylüyorum. Maalesef o yeni gelen 400 bin yatırımcı, şu anda özellikle o 400 bin kişi o pistte koşuşturanlar. Ve o eğlencenin, o rallinin devam etmesi süresinde daha henüz tatsız bir durumla karşı karşıya kalmadılar. Ama tatsız bir durumla muhtemelen burun burunalar. Yabancı yatırımcı gitti, yeni bir, ne diyeyim sana, macera ya da yeni bir Titan Saadet Zinciri oluştu borsada. Bundan haberin yok muhtemelen. Şu anda sosyal medya imkanları, internet ve sosyal medya imkanlarının da gelişmesiyle birlikte yeni bir furya var. Birileri gruplar kurup o gruplara şu kağıtları, şu kağıtları alalım, şu kağıtlara yüklenelim, şunlar yükselecek vesaire gibi bir grup haline geldiler.
İşlem yaptırıyor.
Bunlar WhatsApp'ta, bunlar Facebook'ta, bunlar Telegram'da grup haline gelmiş.
Çok güzel.
İşte başlarında da o işi organize eden birileri var ve insanlara hadi beraber buna giriyoruz, hadi beraber buna giriyoruz.
Manipülatörler.
Bu birincisi suç. Önce onu söyleyeyim.
Etik mi diyecektim. Etiğe gelene kadar.
Etik zaten değil. İkincisi her zerresi haram.
O grubun içinde olmayan insanlar için.
Bunu niye söyledim biliyor musun? Her zerresi haram diye. Çünkü bana İslami değerleriyle ahkam kesip Forex haramdır, o bu haramdır diyen tanıdığım var, bu grupların içinde işlem yapıp para kazanan ya da para kazanmaya çalışan, bir miktar kazandı, artık kazanamıyor gerçi de. Çünkü her saadet zinciri patlamaya mahkumdur. Ve bu adam bu haramı umursamıyor. Bunun şöyle bir tehlikesi var. Titan saadet zincirleri de böyle. Sisteme ilk girenler sistemden para kazanırlar. Sistemin başında duran adam ve ilk girenler para kazanmaya başlar. Fakat sistem sonradan girenlerin paralarını yemek üzerine çalışan bir sistemdir aslında ve her Ponzi sistemi patlamaya mahkumdur. Her borsa grubu da patlamaya mahkumdur ki yavaş yavaş başladılar patlamaya. Adam Facebook'tan grubu açmış, Telegram'dan grubu açmış, millete çatır çatır aldırıyor ve şimdi sana en temel borsada para kazanma ve aynı zamanda para kaybetme durumunu anlatacağım. Muhtemelen çoğu biliyordur, bilmeyenler için kulaklarına da küpe olsun diye anlatacağım. Sence borsa 70 binlerden 125 binlere geldiği esnada birileri para kazanıyor ya, kazandıkları paralar kimin paraları? Net olarak şöyle ifade edeyim. Yukarıdan mala girenlere satıp çıkıyorlar ya, o yukarıdan mala girenlerin paralarını alıyorlar aslında.
Hı hı.
Yani borsada el ele verelim hepimiz kazanalım diye milleti coşturuyorlar ya. Böyle bir şey bizim borsamızda değil, hiçbir yerde yok. Birileri para kazanıyorsa birileri para kaybedecek.
Kazanıyorsa.
Bunun başka bir açıklaması yok.
El birliği ile organizasyon kuralım, başka birilerinin paralarını çalalım aslında bu sistem.
Sonu hayır, böyle, evet böyle başlıyor. Fakat o değil, sonunda kendi içini yemeye başlıyor. Geçen gün SPK ceza kesti bir adama. Niye biliyor musun? Böyle bir grup kurmuş. İnsanlara hadi şu kağıda girelim, hadi şu kağıda girelim yapmış. Bir yere geldikten sonra adamlara hadi şu kağıda girelim demiş. Aynı gün kendisi o kağıdı satmış. Anladın mı? O başında abi ne güzel tiyolar verdi. Biz bir gün para kazandık, iki gün para kazandık. Adama da sevgin artıyor, sempatin artıyor. Adam bize para kazandırıyor diyorsun. Adam zaten seni o kuyuya çekiyor. Sonra bir gün çat diye bir verecek baba eline ki verdi. Bu arada sadece şey diye düşünmeyin. Bu grubu kuranlar, bu hareketi başlatanlar suç işliyor diye düşünmeyin. Bu gruba dahil olan herkes suç işliyor. Belki bizi bulamazlar falan diye düşünüyor olabilirler. Telegram'dan, zarttan, zurttan. Bunlar kapalı gruplar, işte bilgileri vermez Telegram falan diye düşünüyorsunuz. Olabilir. Pek de öyle düşünmeyin. Çünkü grubun içerisine sızacak herhangi bir görevli, ajan diyeyim ben size artık ne diyeceksiniz onun adına, sizi ifşa edebilir.
Ayrıca
Yakalanan kişiden grubu ver bakalım da denilebilir.
o da olabilir. En basiti, oralara falan gitmene gerek yok. Şimdi grup demiş ki sana şu kağıtta işlem yapıyoruz hadi bugün. SPK'nın elinde veriler yok mu? Diyecek ki o gün bu kağıtta kimler işlem yapmış? Çıkartın bakayım. O gün o kağıtta işlem yaptığın için oradan da yakalanabilirsin gayet rahatlıkla.
Ben o grubun içinde değilim, tesadüfen yaptıysam.
İşte onu araştıracaklar. SPK onu ayıklar. Ayıklamak istiyorlarsa ayıklarlar bir şekilde. Yani o kadar emin olmayın. Fakat geldiğimiz noktada insanların ilk düşünmesi gereken şey şu. Bana kızıyor olabilirsiniz. Şu anda borsada işlem yapıp pozisyonunuz olabilir ve bana kızıyor olabilirsiniz bu söylediklerimden ötürü. Fakat kusura bakmayın, siz tezgahınızı birkaç gün daha götüreceksiniz diye ben bu uyarıları yapmaktan imtina edemem. Çünkü size de yarın öbür gün bu başınıza gelecek ya da size gelmese bu videoyu izleyen başka birisinin başına gelebilir. Ben bunları söylemek zorundayım. Herkes aynı anda para kazanamaz. Verdikleri coşkuya inanmayın. Bu coşku bir yere kadar götürecek fakat bir yerde o ellerindeki malı size satmaları gerekecek. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Birileri kaybedecek arkadaş, bu kadar basit. O gruplarda da şunu söylüyor. Biz hep kazanacağız. Hep kazanamazsın. Mümkün değil. Birileri kazancını realize edecek. Anca o zaman kazanacak. O kazancı realize ettikleri zaman da eğer aşağıdan malı satabilecek yeni kerizler bulamazsan senin elinde patlar. Ponzi sistemi de öyle. Ponzi sistemine sokabilecek yeni kerizler bulamazsan son girenlerin elinde patlamıştır Ponzi sistemi. İlk baştakiler kazanmıştır. Borsada da maalesef bu gruplar Ponzi sistemi haline getirdi borsayı. Geldiğimiz nokta çok tehlikeli, 120 bin. Daha önce bir 124 bin serüveni yaptık. Oradan satıcılar geldi. Sonra pandemidir vesairedir derken tepetaklak aşağı gittik. Şimdi tekrar aynı satıcıların mal satmaya başladığı yere geldik, 120 bine. Dikkat ederseniz 120 bini bir müddettir kıramıyor. Ha kırabilir mi? Kırabilir belki, bilmiyorum. Kıramayacak demiyorum. Benim yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte benim görüşüm çok fazla kırıp yukarıda kalabileceğini göstermiyor. Benim fikrim en azından yatırım tavsiyesi değildir. 120 binlerde birkaç gün daha oyalanıp kıramazsa bu sefer geri dönüşü sert bir şekilde görebiliriz. Ve o zaman o size hadi bunu alıyoruz diyen Facebook grupları kurucuları bakalım ortada olacaklar mı? Bakalım size ne cevap verecekler. Son dönemde başladı bu arada. Adamlara da soruyorlar işte söyledin bu olmadı, söyledin bu olmadı demeye başladılar. Onlar da böyle biraz ilk zamanki tatlılıklarından uzaklaşıp sert cevaplar vermeye başladılar. Yani yavaş yavaş kendi içinde gruplar çatırdamaya başlıyor.
Çatırdamaya baş.
Çünkü eskisi gibi gitmiyor yukarıya. Gücünü kaybetti.
Ve bu maalesef kötü günlerin henüz başlangıcı borsa yatırımcısı için diye düşünüyorum. Ben yine söylüyorum tekrar tekrar, yatırım tavsiyesi değildir. Gruplar çok enteresan ve şeyle o kadar rahatlıkla yapılıyor ki. Bu videonun başlığında kerhane tatlıcısı yazdım. Bu bir hakaret için yazılmış bir şey değil. Sadece o grubun ismini verip reklam yapmamak için onu yazdım. Az çok borsayla ilgilenenler kimi söylediğimi biliyor. Hangi grubu söylediğimi biliyorlar. Kerhane tatlıcısı seviyesinde gruplar kurup borsada tahta yapmaya çalışmak gerçekten neresinden bakarsan suç, neresinden bakarsan ahlaksızlık, neresinden bakarsan yasak ve günah. Ve biz bunu Türkiye borsası için konuşuyoruz. Anladın mı şimdi ilk başta söylediğim bizim borsamız derin değil, ben o yüzden borsaya sıcak bakmıyorumun ne demek olduğunu. 1,5 milyon kişiye ulaşmış, 400 bin kişi sıcak para sokmuş son bir senede borsaya. 400 bin yerli. O paralar birileri tarafından yenecek. Bir kısmı yendi zaten. Adam malını yukarıya çıktıkça malını sattı. Adam yukarı çıktıkça malını sattı. 120 binler mal satmak için çok güzel yerler. Son bir haftadır oralardan güzel satış geliyor. Satış geliyor derken satabiliyorlar yani malı. Bir tane daha negatif nokta söyleyeceğim ben sana. Borsa yukarı gidiyor, borsa yukarı gidiyor ama borsa yukarı gitsin diye bütün kuralları neredeyse değiştiriyoruz. Dere geçerken at değiştiriyoruz biz. Açığa satış yasak. Sonra yasağı kaldırdık dediler. Sonra birkaç kuruma yasakladılar. Açığa sattırmamaya çalışıyor sana. Yani satma borsa yükselsin diye bir teşvik var birileri tarafından. Niye? Bilmiyorum. Mantıklı olan bir şey değil. Doğru olan da bir şey değil. Bunu niye yapmaya çalışıyoruz bilmiyorum. Neresinden baksam burnuma pis kokular geliyor. O yüzden ben borsa için şu anda bu videoyu borsada yatırım yapanlara bir bilgilendirme, uyarı da demeyeyim hatta ben. Ben kendi bilgilerimi söyleyeyim, şartları anlatayım, şartları bilsinler, kararlarını ona göre versinler. Ne kadar güvenilir ya da ne kadar güvenilmez olduğuna kendi karar versin. Fakat çok temel şeyler söylüyorum. Bunu lütfen tekrar tekrar söylüyorum. Herkes aynı anda para kazanamaz. Hiçbir yükseliş sonsuz değildir. Hiçbir düşüş de sonsuz değildir. Bu yaratılan, aa ne güzel herkes borsaya geliyor, yeni para giriyor, çıtır çıtır para kazanacağız, hep beraber kazanacağız. Böyle bir şey yok. İkimiz giriyorsak bu piyasaya, ben para kazanıyorsam sen parayı kaybediyorsun baba, başka açıklaması yok bunun. Para kazanan 5 liradan mal aldı. 7 liraya çıktı diyelim kağıt. Parayı kazanmadı henüz. 7 liradan birine sattığı zaman para kazanacak. 7 liradan satacak adam bulabilecek miyim ben şu anda mesela? Sen gelirsen 7 liradan alırsan oh ben devreden çıktım. Sen 7 liradan aldın. Para kazanmayı bekliyorsun. Ne yapacaksın? 9 liradan satacaksın değil mi? Gelen yoksa ne yapacaksın? Diyeceksin ki bir müddet sonra ya 6'dan vereyim ben çıkayım şundan kurtulayım. Gelen yoksa 5'ten vereyim kurtulayım diyeceksin. Hala gelen yoksa daha da aşağıdan vereceksin. Birinin elinde o 7 liradan aldığı mal patlayacak. Başka bir açıklaması yok. Bir kişi de çıksın desin ki hayır abi o adamın elinde 7 liradan aldığı mal patlamayacak. Ha öyle mi? Senin sattığın 9 liradan sattığın adama patlayacak en kötü ihtimalle.
Bir yerde patlayacak.
Bir yerde patlayacak, başka şansı ihtimali yok. Matematikten daha kesin hiçbir şey yok baba. Bundan daha net bir şey yok. Birisi de çıksın desin ki hayır abi öyle değil. Bu kadar emin, bu kadar rahat söylüyorum. 120 bine gelmişsin, daha evvel bir kere satmışlar burada. Şimdi bir haftadır tırmalıyorsun. Gitme ihtimali yine söylüyorum var ama çok büyük bir ihtimal olarak görmüyorum. O yüzden borsa için özellikle o grupların çekiciliğine, o tüyocuların çekiciliğine. Tüyo nedir ya? Adam diyor ki tüyo aldım. Tüyo at yarışında olabilir. Nasıl olur biliyor musun? Aşağıda ahırda veriyorlar ata şeyi, steroidi. Onun atın bakıcısı da diyor ki bizim at diyor steroidli diyor. Bak bu şeyde diyor Gülbatur'a bas.
İşte kazananı belli.
Ha? Gülbatur steroidlidir, muhtemeldir. Neyse tüyo bu olur. Ama ben bir kağıt aldım. Sana da böyle yapıyorum. Şu kağıdı al, çok prim yapacak. Sen o kağıdı al, prim yapar. O da doğrudur. Sen aldın fakat ben aşağıdan almıştım. Sen yukarıdan benim yerimi aldın. Ben de sana malı sattım, çıktım baba. Bu kadar basit. Ama ilk birkaç kere güven sağlıyor. İlk başta hareketi birlikte yapıyorsunuz çünkü. Herkes 5 liradan girip alıyor. 7 liraya geliyor, 8 liraya geliyor. Gördünüz mü diyor, bak verdiklerim tuttu. Tamam tuttu, güzel. Çünkü hepiniz hareket yaptınız zaten. Ondan sonra başka bir kağıt. Ondan sonra başka bir kağıt. Sonra da diyor ki benim bunları bir yere çakmam lazım. Hadi diyor şu kağıdı diyor alalım diyor, o da yürüyecek. O sırada vermiş alttan kağıdı. Sen almaya devam ediyorsun. Amcam aldı, Miami sahillerinde tatil yapıyor. Bunun bir benzeri şey de var. Sosyal medyada iddia bahis tahminleri veriyorum diye para çarpan adamlar var. Maç verecek de para kazandıracak. Ulan o kadar eminsen zaten yap iddiayı, al 500 katını gönder. Benim 150 lirama niye şey yapıyorsun?
Küçük küçük enayilerden topladığı büyük para.
Borsada da böyle. Yani sen niye babanın hayrına mı yükselecek kağıdı söylüyorsun? Babasının hayrına Söylüyor olabilir mi?
Olabilir mi?
Yani olamaz değil mi? Basit bir şeyi hayatınızda mihenk taşı yapın. Kilometre taşı yapın. Bedava peynir sadece fare kapanında var arkadaşlar. Bunu düşünün. Ya sizi hiç ilgilendirmiyor olabilir. Önünüzde tablonuza bakarsınız gün sonu. Dersiniz ki ben 5 tane hisse almışım. Hisseler de artmış. Şu anda kârdayım. Ve başkasının kaybı vesairesi sizi hiç ilgilendirmiyor olabilir. İlgilendirmek zorunda da değil bu arada. Fakat şunu düşünün. Onun kaybettiği gibi yarın öbür gün size kaybettirecekler. Çünkü birileri kaybetmek zorunda. Tekrar tekrar bunu söylüyorum ama bunu bilin de hareket edin. Bu tuzağın içerisine birileri çekilmek ve onların paraları alınmak zorunda. Bugün belki siz değilsiniz o tuzağın içindeki ama yarın muhtemelen siz olacaksınız eğer bunu fark etmezseniz. Kağıdım yükseldi diye şu anda keyifle ekranları izliyor olabilirsiniz. Fakat kağıdı satıp parayı cebinize koymadığınız müddetçe, yani karı realize etmediğiniz müddetçe siz bir kuruş bile kârda değilsiniz. Ne zaman ki parayı cebinize korsunuz, o zaman derim ki ha kârdasınız. 5 liradan almışım 8 liraya çıkmış. Oh ne güzel. Tamam da yarın 5 liraya düşerse ne yapacaksın? Yarın 4 liraya düşerse ne yapacaksın? Kâr etmemişsin. Şu anda sadece sanal bir mutluluk içindesin.
Ya peki bunu diyorsun ya, yarın öbür gün senin de kaybetmen garanti diyorsun. Peki adam şunu söyleyebilir mi? Ben akıllı bir oyuncuyum. Realizemi ederim. Paramı cebime koyarım. Sonra seyrederim. Sonra yine girerim. Çıkacağını düşündüğüm bir kağıdı alırım.
Güzel.
Yine realize ederim. Çekilirim.
Realize eden adam zaten para kazanan adamdır.
Ha, bunu böyle yapabiliyorsan, değil mi? Bu deminki söylediklerin aslında bunun için geçerli değil bu adam için.
Bak canlı yayında da söyledim. Ben altınla olan ilişkimi cuma günü kestim. Bunu videoda anlatırım daha sonra detaylı olarak. Benim altınla olan ilişkim altının onzu 1250 dolarken başladı. Ve ben Ekonomist Çoban'da bir yıl boyunca altın, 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 mümkünse fiziki altın dedim. Yatırım tavsiyesi olmayarak. 1250 dolar da altınla ilişkim başlarken kafamda da şu vardı. Hedef 1950 dolar. Benim yatırım yapma tarzım bu. Bir hedef koyarım. O hedefe geldiği zaman da kim ne derse desin bakmam. 3000'e gideceklermiş, 5000'e gideceklermiş. Aman öyle dediler, aman böyle dedilere kesinlikle kulak asmam.
<laughs> Senden aldığım yorumlara göre bir dönüş yapmak istiyorum. Kimsenin dediğine kulak asmam diyorsun ya. Aslında şu şekilde kulak astığını tespit ettim. Herkes eğer bir şeyi söylüyorsa onun tersine yönde gittiğine ona kulak asıyorsun.
Gitme ihtimali çok büyüktür. Evet, aynen öyle. Ona özellikle dikkat ederim. Ama altın yatırımımı yaparken 1250'den alırım, 1950'den çıkarım gibi bir şey yazdım ben kafama. Bundan belki bir sene önce, tam tarihini hatırlamıyorum.
1950'yi hedefimi gördüm mü? Gördüm. Ben malımı satar çıkarım. Benim altınla olan işim şu andan itibaren bitmiştir. İsterse 2500 dolara gitsin, isterse 1600 dolara düşsün. 2500 dolara giderse de ah ben ne yaptım demem. 1600 dolara düşerse de o iyi ki satmışım demem. İkisine de bulaşmam. Benim için kendi hesabım, para kazanacak adam bu hesabı yapmak ve bu kurallara uymak zorunda. Bu kurallara uyduğun müddetçe kar, evet.
Yoksa bu işin sonu yok değil mi?
Beklersen bak şimdi hedeflediğin yere gelmişsin. Ama insanın içinde gıdıklayan bir şey var. Ya 2500 dolara giderse? Tamam da ya gitmezse? Bir de bakıyorsun etrafa, tamam mı? Herkes diyor ki 3000 dolar olacak. Ya bu kadar basit herkese para dağıtmıyorlar baba, onu söyleyeyim yani. Bu işi organize edenler bağırıyor zaten 3000 dolar olacak diye. Gitmez demiyorum bu arada. Fakat böyle bir bakış açınız olsun diye söylüyorum. Bu işi organize eden, o altını elinde tutan adam söylüyor zaten 3000 olacak diye. Onlar da çok mu seviyor dünyanın geri kalan insanlarını? Onlar da para biz kazandık onlar da kazansın diye bu bilgileri veriyorlar zannediyorsun. Çünkü birilerine o altınların kilitlenmesi lazım. Ben 1950'den kilitlediğim gibi.
O 3000 dolar olacak diyen adam sen 1900'den satma, realize etme diye bunu diyor.
Tabii tabii kimse satmasın. O daha yollansın, o daha yukarıya gitsin. O daha yukarıda, ben de yukarıdan çakayım kerizlere durumu.
Evet.
Bu altın için de böyle. Altın daha tabii global bir piyasa, daha büyük işlerin döndüğü. Altın için de böyle, borsa için de böyle. Bunu göz önünde bulundurun. Altında daha sıhhatli olabilirsin. Altın çünkü çok derin bir piyasa. Ya bu ülkede ama borsa, futbolcu eskileri bir araya gelip tahta yaptılar abi.
Ve çoğunlukla.
Senelerce hapis yattılar ama indirdiler parayı. Öyle bir borsadan bahsediyoruz. Dikkatli, temkinli olmak zorundasınız. Ben o yüzden borsaya girmiyorum. Ben o yüzden borsada zerre yatırım yapmıyorum. Benim 20 senedir borsada yaptığım tek bir işlem yok lan. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Şey daha güvenli bence. Neyse onu söylemeyeyim, suça girer.
Tamam.
<laughs> Dostlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Yorumlarınızı bekliyorum.
Dostlar bu bölümümüzün de burada sonuna geldik. İzleyip vakit ayırdığınız için sonsuz teşekkürler. Eğer videomuzdan keyif aldıysanız beğenmeyi, bu ve bunun gibi videoların devamı için de abone olup hala değilseniz bildirim zillerini açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki <laughs> evet, emlak balonu.
Bu videonun devamında ne konuşacağız? Emlak konut balonu. Merakla beklenen konulardan bir tanesi.
Aynen öyle. Çok da gelen sorular var.
Orada enteresan gelişmeler var. Onları anlatacağım inşallah.
Tamam. Sabırsızlıkla bekliyorum ve bu videoyu çekmek için de hadi hemen çekelim.
Bu şey güzel oldu yalnız. Bir sonraki bölümde şunu yapacağız, bir sonraki bölümde bunu yapacağız.
<laughs>
En azından ne yapacağımızı biliyorlar, neyi bekleyeceklerini biliyorlar.
Evet. Tamam, o zaman kapatıp açıyorum, hemen çekelim.
Dostlar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.